İnanmaya karşı bakış açımı değiştiren muhteşem, gerçek bir hikaye var. Amerika'da oldukça başarısız bir öğrencilik hayatı olan bir genç artık okuldan atılma noktasına gelmişken okula tekrar kabul edilmesi için girmesi gereken SAT adında bir sınava gireceğine dair annesine bir söz verir. Tabii ki başarısız olacağına inandığı için hiçbir beklentisi olmadan gider ve sınava girer. Sonuçlar açıklandığında 1600 üzerinden 1450 puan aldığını öğrenir. Çok heyecanlanır ve tabii ki hemen giderek sonucu annesiyle paylaşmak ister. Doğal olarak annesinin ilk tepkisi kopya mı çektin olur. Genç, yemin ederim kopya falan çekmedim. Bu arada denedim kopya çekmeyi ama mevcut sınav sisteminde kopya çekmek zaten imkansızdı der. Okula geri döndüğünde artık başarılı ve zeki bir genç olduğuna inandığı için tüm çevresini, arkadaşlarını ve alışkanlıklarını değiştirir. Sonuç olarak oldukça yüksek ve başarılı bir skorla okuldan mezun olur ve çok başarılı bir iş insanı olarak kariyerine devam eder. Burada çıkarılacak ders zaten hep potansiyel olan bu gencin sınava girip potansiyelini fark edip artık onu kullanmaya başlaması ve hayatında başarılı olması diye düşünebilirsiniz. Fakat hikaye tam olarak öyle değil. 12 yıl sonra okuldan bir telefon gelir. Büyük bir hata yaptıklarını ve sınav sonuçlarını karıştırdıklarını söylerler. Yani gencin puanı aslında 1600 üzerinden sadece 480'dir. Yani sonuç olarak burada çıkarmamız gereken ders, bu gencin hayatı 1450 puan aldıktan sonra değişmedi. 1450 puan almış biri gibi hareket etmeye başladıktan sonra değişti. Sizin de hayatınız olmak istediğiniz kişiye inanıp o kişi gibi hareket etmeye başladığınızda değişir. Yani başarmaya inanmak yerine önce inanmayı başarmanızı tavsiye ederim.